Milyar para istiyor düğünlere.
Ne diyorsun senin ağzından çıkan kulakların duyuyor mu?
12 milyar. 12 milyar para istiyor abi düğünlere. Bak geçen bize geldi.
Düğüne.
Banyoda dinledim sesini. Abi Allah belamı versin. Tarkan filan adam değil yanında. Yani abi sen bana güveniyorsun değil mi kardeşine?
Güveniyorum tabii canım.
Hı, ben sana söyleyeyim abi. Ajdar 2 sene sonra Türkiye'nin en iyi sanatçısı. Ben sana özetle evet ben sana özetle söylüyorum.
Türkiye'nin en iyi sanatçısı.
Ben Ajdar maymunu aldım.
Ya ben neyse senin yeğen kuzeninmiş bir şey demiyorum artık.
Ben Ajdar maymunu aldım.
Neyse Ajdar Ajdarlığını bilsin o zaman o efendi.
Heh, onu bil yani.
Ya tamam bir şey demiyorum ben o zaman. Fiko'cum seni severim Ajdar'a da laf etmiyorum o zaman.
Evet sağ ol abi, sağ ol abi. Göreceksin. Sağ ol abi.
Neyse ben sana şey anlatayım. Geçen hafta sonu ne ettik?
Buyur abicim.
Bak.
Senin yine hikayeler var herhalde. Ben bayılıyorum.
Ha, ha Fiko canım benim, ciğerim benim, gözüm benim.
<laughs> Sağ ol abicim. Teşekkür ederim.
Gözümsün ya.
Buyur abi.
Fiko hafta sonu bizim Selahattin Şahin almış.
Buyur abi.
Şahin'i 5 milyara kapatmış ikinci el. Modifiye yaptırmış. Gitmiş sanayiden. Beni biliyorsun sanayiden arkadaşlar var.
Evet, evet abi. Ostim'den zaten evet. Evet abi.
Sanayiden gitmiş modifiye yapmış. Aleti var ya tanıyamazsın tanıyamazsın. Alete bir kanat taktırmış arkasına var ya. Boeing 747 sanki.
<laughs>
Kanatlanacak öyle. Can. Niye gülüyorsun Fiko?
Abi ben yine galiba sinirim şey oldu.
İnanmıyor musun?
Yok estağfurullah abi, olur mu öyle şey? Lütfen. Dinliyorum abi, buyur.
Bir kanat taktırmış, bir can taktırmış, içine bir ışıklar taktırmış, gözünü alıyor böyle alaşımlı parlıyor. Neyse çıktık Gölbaşı yoluna doğru. Alete bir basıyor, bir gaza bastı ama var ya.
Alçaltmış mı abi araba peki? Nasıl yapmış şey filan?
Bak aletin altı o kadar alçak ki yine aklın almaz.
Marşpiyonu filan?
Yani Kızkıran'dan geçemiyoruz. Kızkıran'a geldik, Tümse'ye geldik.
Tümsekten.
Biz dört kişiyiz ya arabanın içinde.
Evet abi.
Arabanın içinden indik. Tekrar Hızgıran'dan Tümsek'ten geçiyor. Tekrar biniyoruz. Düşün o kadar o kadar pıstırmış aletin altını. O kadar kısaltmış. Kibrit kutusu sığmıyor vallahi diyorum ya. Kibrit kutusu aletin altına girmiyor Fiko.
<laughs>
Fiko. Ne bakan ne gülen. Ha? Sen benim hikayelerimi böyle güleceksen bir daha anlatmayacağım sana ha.
Pardon abi valla ben özür dilerim. Şey yapıyorum.
Dinle.
Tamam.
Alet çıktık Gölbaşı'na doğru. Hız denemesi yapıyoruz. Bir bastı, bir bastı. Kadran geldi 180'e dayandı. Ama alet deliriyor böyle. Hiç en ufak titreme yok ama deliriyor. Sonra orada bir dörtlü düğmesi var, flaşör. Ben onu dörtlü zannediyordum. Arkadaş Selahattin onu iptal etmiş. Sen onu kaldır. Bir tuş var oraya koymuş. Sen ona bir dokun. Alet sen bir delir bir kaç. 180'i kaldıran sen kır. Tekrar 40'a gel.
Alet bir gidiyor var ya. Bom! Deliriyor Fiko. Deliriyor, deliriyor. Kadran tekrar 40'a geliyor. Bak 180, 200, 220, 40 daha 260. Alet var ya koptu gitti, Bugatti gibi kaçıyor. Şahin değil sanki Bugatti.
Abi, abi dur, kalbim boşaldı, dur abi.
260 bom delirdi gidiyor.
Abi. Titredim abi.
Fiko'cum inanmıyor musun sen? Ha? Ben böyle bir şey görmedim Fiko. O alet koptu gitti var ya. Gölbaşı değil Eskişehir'e geliyorduk neredeyse. Konya'ya geliyorduk. O kadar hızlı gidiyor. 0 102.2 saniyede kaçıyormuş alet. Düşün yani. Neyse yavaşladı bir yerde hafif hafif yavaş yavaş gidiyoruz. Elinde de translator var. Bizim yeğen almış. Yeğen translator arabada unutmuş. Ben de aldım bakıyorum kurcalıyorum böyle. İngilizce Türkçe çeviri yapıyor abi. Neyse basıyorum işte ay basıyorum ben diyor. Sen şu you he she o it diyor falan bakıyoruz böyle düğmelere basıyorum. Neyse sebzelere meyvelere her şeyi seslendiriyor Fikocan. Bastım marul diyor havuç diyor. Fındık fındık dedi bir an. Fındığa elim takılı kalmış. Dinliyor musun Fikocan?
Ya.
Fındık diyor bak fındık fındık. Alet fındığı bile diyor. Fındık fındık dedi takıl. Ben de elim basılı tutmuş. Elimde içiyorum. Fındık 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 yeter artık dedi.
Ana. Ana.
Mala döndüm Fiko.
Ben de abi.
Yeter artık dedim.
Böyle mi oldun?
Translator yeter artık dedim.
Böyle mi oldun abi?
Aynen böyle kaldım.
Evet.
Hiçbir şey diyemedim.
Translator.
Translator yeter artık dedi. Ben tekrar bastım ne oluyor dedim.
Allah Allah.
Fındık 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 yeter artık. Ne yeter dedim. E ben amı dedi.
<laughs>
Fındık eben amı dedi. Ağzım açık kaldı baktım. Fiko. Translator bana küfür etti. Celal abin böyle baka kaldı. Mala döndü. Hiçbir şey diyemedi.
Abi yıkalım mı?
Ben dedim ki sonra o zaman tamam abi düşünemedim dedim. Translator bana ne dedi? O zaman kapat düşünemiyor mu dedi. Aklın yok mu? 50 defa fındık diye basıyorsun dedi. Anlamıyor musun sen dedi. Pardon abi düşünemedim kapatıyorum. Hadi kapat götünden yemiş dedi.